Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kazandığımız trofilerin ekran görüntüsünün nasıl otomatik olarak çekileceğinin ayarlarını göstereceğim. Buradan ayarlara gidiyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru geliyoruz. Paylaşım ve yayınlara giriyoruz. Buradan ekran görüntüsü ayarlarına giriyoruz. Burada kupa kazanıldığında ekran görüntüsünü otomatik al diye bir ibare var. Bunun yanında tik işaretinin olması gerekiyor. Ayrıca bu fotoğraf görüntülerinde hangi formatta olmasını istediğinizi seçebiliyorsunuz. JPEG daha düşük dosyalama boyutu sağlar arkadaşlar. P N G'nin boyutu ise daha büyüktür. Peki bunlar nerede kaydoluyor? Bunları hemen ana ekrana geliyoruz. Burada yakalanan öğeler galerisine geliyoruz. Tümüne basalım. Ekran görüntülerine gelelim aşağıya arkadaşlar. Buradan bastığımız zaman, R bir tuşuna da bastığımız zaman bütün kupaların kazandığımız zamanki görüntülerini görebiliyoruz. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.